Düşman toprağına göz diker. Bombalar yağarken mazlumun tepesine, sesleri zalimin kulağını es geçer. Sence buna dünya ses mi eder? Kurulmuş düzende herkes kendi payını hesap eder. Güven abideleri söze gelince hep önündeler. Mazlumun gözyaşı akarken peki neredeler? Cihad ruhlu bu milleti slogana sevk ettiler. Kardeşlerimiz zulüm altındayken maalesef bizleri de TV'ye hapsettiler. Kur'an-ı Kerim ile içli dışlı olan bu milleti değerlerinden uzak ettiler. Yeni nesil gençlerin damarlarına deist ve ateistliği enjekte ettiler. Bizi birbirimize düşürürken kendilerini hep gizlediler. Herkes her şeyin farkında lakin bizleri de maalesef komada yatan hastaya benzettiler.